Anam gel, anam gel. Ne söyletiyorsun lan?
Kapıyı da açar.
Beyefendi hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Gel ne yiyeceksin anam gel. Ne yiyeceksin? Ne ısmarlayayım sana?
Beni götürün yemeğe, beni ananı mı?
Ne yiyeceksin?
Burada,
Kardeşim ne yiyeceksin?
Ben tanıtayım isterseniz etleri size.
burada çok çeşitler var da ne yiyeceğimi bilmiyorum ya.
Tabii siz tanıtın bize.
Şöyle kasap spesiyelimiz var. Dananın kontrafilosu, kuzunun kıyması var. Kuyruk yağı var.
Lokum gibi la değil mi?
Şöyle çepel var.
Ben ondan yiyeyim.
Cağ kebabına yakındır lezzeti.
Ne dersin? Sen dur sen. Neyse ana sen ne istiyorsun? Bırak bunu.
Ben şu şişi yiyeyim.
Benim korun istiyor anam.
Şiş mi yiyeceksin? Tamam.
İnşallah boğazımda...
Tamam anama şiş yapar. Kardeşim sen ne yiyeceksin?
Tövbe yarabbim ya.
Oo tamam.
Ben de yiyeyim, ne ben de yiyeyim.
Sen ne yiyeceksin de?
Şöyle güzel et var mı lokum?
Şöyle güzel etimiz var. Kuzunun küşlemesi var.
Anam o pahalıdır bırak.
Yo yo ben de ondan yiyeyim.
Bırak bırak o pahalıdır.
İlk defa gelmişiz. Yiyin ne olacak? İlk defa gelmişiz.
İyi iyi ne yapayım iyi sen ye.
Şimdi beni de sinirlendim ha.
Sen buna çorba ver.
Lan tövbe sen iç çorbayı. Sen ne varsa ver bırak. Ha bu da müstahak.
Tamam ben ben ortaya alayım şeyleri.
Hı hı, sen ortaya ayarla bize.
Sen ne varsa ver. Bütün yemeği beni hiçbir yerden eksik bırakmayalım. Ne anamı ne görümcek.
Ne yapacağım? Anamı götürmeyecek miydim?
Bağırma hele buna karşı bağırma.
Yemeğe götürdüm işte.
Tamam bağırma ama tamam hele buna karşı rezil olacağız. Her zaman aynı boku yapıyorsun sen.
Ne rezil olacağız?
Yazıklar olsun sana.
Bırak ya. Şuradan. Ama bak sizi ne güzel yere götürdüm gördünüz mü ya?
Ne mi ben tavuk yiyeceğim bunlar et yiyeceğim.
Çok güzel yemek. Çorba.
Tamam işte et yaptık zaten ne konuşuyor?
Tamam bak sinirliyim zaten benim tamam.
Bunu da bir yere götürmeye gelmeye ya.
Götürme.
Yavaş.
Bunlar yiyelim.
Bunların eti çok ya.
Değil.
Bunların hepsi ikram abi.
Yo yo. İkram mı?
Hepsini onun oğluna koy ya.
Oo tamam o zaman ya koy koy.
Sınırsız bir ikram abi.
Tamam.
Parayla olsa gidemeyeceksin yani değil mi? Yazıklar olsun ya.
Parayı olsa çok para öderiz bunlara.
Adam ikram dedi, ikram.
Tamam işte. Tamam tamam iyi.
İkram dedi adam. Ha ikram dedi. Ya hepsini oraya koyuyorsunuz ya. Ben acık benim önüme koy.
Econi benim oğluma koy yavrum.
Hepsini oraya koyuyorsun.
Anamın, anamın önüne doldu. Önüne, anamın.
Senin ananı...
Bunların hepsini biz mi yiyeceğiz? Çok bunlar değil mi?
Tabii hepsi bize geldi. Yo yo çok değil. Hepsi size geldi.
Sen bunu bu karıya yedirirsin, şunlar dursun.
Kime?
Yok hepsini biz yemeyeceğiz. Yarısını geri atacaklar. Sen birer tane al geri elesin. Bak beni böyle, beni böyle lüks mekanlara götürüyorsun.
Cahil cahil ne yapayım işte idare edin bırak.
Gidiyorum anamı da götürüyorsun.
Okuma yazma yok kadın ne yapacak?
Ne alakası var? Ha. Hele güne karşı rezil ediyorum bizi. Şuraya koyayım şey. Şuraya koyayım. Teşekkür ederim.
Açık ayran veriyorum.
Etleri onun önüne sürdüm. Ya.
Ben söyledim. Ben söyledim.
Allah Allah. Ve şunu.
Tamam dur bırak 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 anam yesin.
Ve ben söyledim. Her şeyi, niye her şeyi anan yiyor? Ben söyledim.
Öbürkünde de yesin bırak.
Bırak.
Bunu ben söyledim. Her zaman, her zaman aynı şey
Tamam bırak.
Şunlardan ye, şunlardan.
yemeyeceğim. Bunu ben söyledim.
Bak pilav da var önünde.
Ne zaman söyledi?
Bağırttım an beni çeker giderim. Bak eve koya giremem.
Nereye gideceksin?
Benim yapayım. Bunu ben söyledim.
Yine Şaziye.
Bırak bırak.
Bırakmayacağım.
Söyle sen
Her zaman
Bırak kız anam yesin.
karım oğlum.
aynı şeyi yapıyorum. Her yerde ananı.
Söylüyorsun anam dinlemeye.
Söyle. Allah.
Bırak kız.
Ye.
Ye.
Doymazsın ye.
Yiyeceğim.
Ye. Ye de doy. Koca domates.
Anamı götür.
Ye.
Anamı götürme diyen her yere götürüyor.
Ne yapacağım?
Böyle güne karşı cebin, cebinde taşı bundan sonra tamam mı?
Anamı taşırım. Anamı cebimde taşırım.
Taşı. Yani.
Anam da.
Bir daha bunu götürmeyeyim ya. Ya beraber gelmiş seninle.
Götürme götürme bırak. Şuna bak oklar mı çıkmış. Şişi de sokuyor.
Allah Allah. Adamı rezil eder bu ya.
Ha.
Ben yuttum yiyeceğim.